Allah adam neydi lan? Nak?
Üstünde bir
Ha tamam. Köprüde. Oh be! Oh be! Oy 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 oy! Helal be!
Öyle.
<laughs> Evet, selamlar millet. Bugün Fortnite yeni bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. Birazdan Anhydra ile iki tane maç gireceğiz. Ranked gireceğiz. Kendisi Türkiye'nin en iyi oyuncularından birisi. Kanalında açıklama kısmına bıraktım. Sık sık da yayın açıyor. Gidip abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bakalım nasıl olacak. Şu dünyanın en iyi kostümü. Bunu kesinlikle almam lazım. Wolverine hiç sevmem ama Peely Wolverine, Peel Wolverine bayağı <laughs> çılgın bir şey. Eğer siz de Battle Pass'i alacaksınız, almayı düşünüyorsanız veya Fortnite mağazasından bir alışveriş yapıyorsanız bunları yaparken shop'ta benim kodumu kullanırsanız beni desteklemiş oluyorsunuz. Ee, bunu yapan arkadaşlara da çok teşekkür ederim tekrardan. Diyeceklerim bu kadar. İyi seyirler. Peace. Öldü yat aşağı.
Aynen öndeki.
Bak. Biri burada.
Yoldayım.
Geldim. Bam bam bam.
Öldü bu.
Helal.
Filer.
Ben de.
Sen neyim? Tuttum.
Niye döndün lan? Dışarıdan başkası da geliyor galiba.
Kara konlayacağım. Konladım. Öldü.
Nice. Bir tane daha var sağda.
Ama bir takım daha geliyor.
Yukarıdan da birileri geliyor.
Evet.
Ah! İki kişi, iki kişi.
Öldü.
Helal lan. Oğlum aynı skinden üç kişi düşün. Bir önceki de aynı skindi değil mi?
<laughs> Aynısıydı aynısıydı. Sanki trio gibi oynadılar harbi.
Olayı kes.
Oynayışlara bak. Bir de tam şuraya pusmuş ya bir de. Burada bir lahana var altı tane. Burada da birazcık mısır var.
Oo. Sal salata anne yani.
Fullersin ya böyle.
Pek bir işe yarar.
Evet.
Önümde adam. Gel gel fight var.
Geliyorum.
Jetpack de geldi bak. yirmi dört. yirmi altı crack. Hel abicim.
Bu bir can bendeki. elli white. Çocuk duvarı vermiyor.
Bir canı var lan.
Bendeki öldü. Aşağı gitti.
Abi ne çok öldü. İyi kaçtı adam.
Sensin. Çok pis kaçtı ya.
Sensin oğlum.
Burada gold şey var bak. İkili Uzi var istiyorsan.
Gold Uzi. Aman Allah'ım. <laughs> Yolda araba geldi.
Şunu basalım. Geliyorum.
Nasıl gitmiyor bu ya?
Shift'e basmam lazım.
Patlayacak, ölecek, ölecek.
Ah.
Tek yedi.
<laughs> Eğimi bir kes abi.
Aa, ne yapıyor onlar ya?
Allah, adam neydi lan? Nak.
Üstünde bir can. Çok iyi. Bu da bir can. Soldan geçememiş.
Solda bir şey mi yok galiba. Ha tamam. Köprüde. Pistolümü leşledikten iki saniye sonra Türkler.
Vurdun mu?
Ha. yüz yirmi vurdum köprüde. Kapandı.
yüz yirmi vurdum.
Beni bekle lan. Bensiz gitme. Ben de kill istiyorum.
yirmi üç vurdum ama vurdum bayağı ya, patlayacak galiba.
yetmiş. Biri daha var yanında.
O bir can.
Arkadaşı galiba.
Arkadaş arkadaş.
Öndekini vuracağım ben.
Aa, diğeri de bir can. Diğeri de bir can. İkisi de bir can.
Vuracağım vuracağım. Yok artık.
O bir can. yirmi beş white daha ona.
Hani ikisi de bir can. Oğlum bu ne? <laughs> Bugün ne oluyor?
Kaç vuruyorsun? <laughs>
Hiç sıfır. Dur Allah aşkına bana sal. Namus.
Bunu öldür, bunu öldür.
Oğlum. Kurbağayı yakala oyunu falan gibi bir şey oynuyorum sanki ya. Şaka mı?
Hala kaçıyor mu?
Oh be. Oh be.
<laughs>
<laughs> Of şu adamı bir
Adamlar bir de biri sağa bir sola gitti.
<laughs> kutlamam lazım, adamı yakaladım, emote atıyorum.
Geliyorum.
<laughs> Sen de abi.
<laughs>
Hadi yeter lan. <laughs> Abi önümde. Nak.
Evet.
Dead. Aman Allah'ım, aim lock açıldı.
Ne diyorsun?
Aim lock açıldı yanlışlıkla.
Aa, benim öldürdüğüm çocuklar.
Oğlum bildiğin aim lock açıldı yanlışlıkla. Üf. Bu gold şey neymiş ya?
Ya bunların içeride medkit olması lazım. Aha, Shockwave atıyor.
Ananı. Çok, çok doğru lan, doğru.
Shockwave'le direkt giriyor.
Ah be. Arka arka arka.
Aha, araba geldi.
Ben hemen pozisyon aldım.
O nasıl oldu ya? Aa, arabayla çekti gidiyor bu.
Arabaya bindi araba.
Bir can biri.
Vuruyorum. Baba hadi.
Öldü. Bir tek bunlar kaldı burada. Geliyorum hemen. Aa, burada iki takım var ekstra. Geldim yanından. Bir cana. Öldü o. O da öldü. Altta hemen hemen altımızda iki kişi daha var ama.
Helal lan.
Aynı. Aa, üstte pusuyor. Hemen önümüzde.
Ben gördüm.
Nak biri. Diğeri arkada galiba.
Diğeri bak şurada. White o da bir can. elli white canı var o sende. Ben bunun lootunu alıyorum.
Adam adam izole oldu. Dünyaya küstü.
Kendini kapatmış pardon. Ben tutuyorum duvarı. Açtım.
Helal.
Sensin.
Sensin be oğlum, aşk olsun. Silahlar, lootlar çok iyi şu an.
Aa alan alan alan. Bak bir takım da burada.
Önümde, önümde, önümde. İki kişi, iki kişi. Çatıda.
Bir tane bile değmedi bu arada benim.
Oy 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 oy. Bir can, bir can, bir can. Tara tara tara.
Bir can diğeri de öldü.
Sen de. Helal.
İkisi de öldü. Altında bir kişi daha var ama. İki kişi varmış altında. Ayak sesleri var. Aa bak gözüktüler.
Aha, aha. Bende oğlum onlar. Bekle, bekle. Aim lock, aim lock, aim lock, aim lock.
Gel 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 buradan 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 buradan. Bir can o. Boksladım. Boksladım bunu da. Sensin.
Sensin benim biziz.
F N C S hazırız.
Efendim hazırız. Geliyoruz dünya şampiyonası. World Cup Fortnite. Anhydra ve platenistaken. Back at it again with the White Vans. Güzel oyundu lan. Tertemiz oyundu şefim.
yirmi dokuz bu arada. otuz diye gider YouTube'a.
otuz diye gider harbiden. Harbi otuz diye gider. Oğlum harbi şaka maka otuz yaptık lan. <laughs> Öylesine ortaya atmıştım. Battle Pass'i kastık. Bayağı güzel bir skin. War Machine. Iron Man'in kankisinin skin'i. Siz de Battle Pass'i almayı düşünürseniz ya da oyun içinden bir alım yap yapacaksanız yaparken item shop'a gelip burayı platen yazarsanız beni bayağı bir desteklemiş oluyorsunuz. Yapan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Ee, önceki videolarımı söyledikten sonra bayağı bir destek geldi. Hepinize binlerce kez sonsuz teşekkürler. Ne bileyim aşırı motive oldum. Öyle bir tepki <laughs> beklemiyordum. Ve o yüzden Fortnite videolarımı daha çok getireceğim. Her gün en az bir yedi sekiz oyun atıp en iyi oyunu çıkarmaya çalışıyorum sizler için. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Kanala abone olmayı ve çanları açmayı da unutmayın.
Ben iki nak aldım.
Güzel.
İki takım da sola kaldı şu an.
Adam var yanımdaki evde.
Güzel.
Nice.
B M nak bir. O da yüz can yani. Bak şu bana tabanca tutuyor. Üstünden geldi. Evet bu da. Biri bomba atıyor ama.
Ben birini öldürdüm ama.
Evet. Sen birini ben birini öldürdük.
Helal.
Hemen arkamıza bir takım daha geldi. Üstümüze çıkıyorlar şu an.
Bu crack biri.
on beş. Nak.
Bende diğeri. En loba düştü eşek. Bir can.
Nice, helal oğlum.
Öyle.
Çok iyisin lan.
Birlik basıyorum. Gel gel adamların arabaya bak.
O güzel.
Araba sürelim.
Ben Iron Man'in arkadaşıyım diye uçabildiğimi sanıp düşeceğim gibi triplere girdim biliyor musun? Jetpack'im var. İki saattir öyle sanıyorum. Araba...
Aa, jetpack var bak şunda.
Oha. Nissan Z ne diyorsun ya?
Var mı şu anda jetpack sende?
Yok, alayım mı?
Bak var burada. Aldım arkasına. Full bas.
Helal.
Aa, yüzü.
Çok iyisin.
Abi bir adam daha geldi.
Ya.
Senin canın az ama. Oturup bir de eğim tutuyor.
Öldü.
Oy.
Evet ya. Yeni shotgun'ı ben çok sevdim ya. Kapalıyken hızlı sıkıyor ya.
Ben hiç sevmedim ya. Çok az vuruyor. Ama scope açıp vurursan headshot tek atıyor bu arada o shot'tan.
Guns gibi oynayacağım. Güzel bence ya.
Geliyorum hemen. Aa, ne yapıyor lan o?
Aa! Başka bir şey yedim lan ben. Doom'un bir şeyi yedim.
Doom'u attı.
Aa! Full sen de yapayım hadi bakalım. Anaytra. Jetpack'ini hiç bilinmedik yöntemlerle kullanıyor. Delirtiyor adeta rakiplerini. Anaytra deli çocuk.
Ee,
Bu maçı salmayacağım dedi.
hemen bir hızlı revive. Aa, tek kişi kalmış. Yok, iki kişilermiş. kırk dört white.
Gel buraya ninja.
Full white.
Ninja. dokuz vurarak nakladım. Diğer adam nerede?
Bilmiyorum ya, bu burada gelmiş ama.
Çatıda çatıda. Oo, iki kişi la bunlar.
Pickaxe atıyor.
Helal olsun.
Ulan tek.
<laughs> Aa, pickaxe olur, pickaxe olur eski günlerin hatrına.